Merhaba arkadaşlar. Cacıkları rendelemeye gerek yok. Salatalıkları bu şekilde küçük küçük parçalara ayırırsanız yukarıdan aşağı hem daha güzel olur, hem dolu dolu olur, hem de cacıklarınız daha lezzetli olur arkadaşlar. Salatalıkları böyle ben pijama şeklinde veya da zebra şeklinde derler. O şekilde kesiyorum. Veyahut da eğer salatalıklarınız güzelse onları iyice yıkadıktan sonra hiç soymaya da gerek yok. Biliyorsunuz salatalıkların kabukları da çok faydalı. Bu şekilde küçük küçük parçalara ayırdıktan sonra hoşunuza gidiyorsa içine biraz sarımsak katıyorsunuz. Biraz da tuz kattıktan sonra aynen ayran kıvamında, tabi biraz daha koyu kıvamda olduğu zaman bu şekilde cacık yaptığınızda çok lezzetli olur. Bir de yaz aylarında buzdolabına koyarsanız mis gibi olur ve çok lezzetli cacıkları sofralarınızda servis etmiş olursunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın aziz dostlar.